Ve kayıt. Selam, ne haber? Umarım iyisindir. Gökten Atmaca LinkedIn paylaşımlarına 2025 yılında da tapagaz devam edecek olan tasarım influencerları için hazırladığım Figma eğitim serisinin ilk videosunu izliyorsun. Bu bölümde Figma'nın All-in-One platform olma yolculuğuna kısaca bir değinmek istiyorum. Ayrıca 2025 itibariyle artık UI 3 ismini verdikleri yeni arayüz üzerinden Figma neymiş, ne değilmiş, neye benziyormuş buna bir bakacağız. Ve nihayetinde hiç bilmeyen sana Figma'yı indirmenin ve kullanmaya başlamanın aslında ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Hazırsan başlayalım.
Yapman gereken tek şey Figma.com'a girmek. Figma.com'a girdiğin zaman aslında Figma'nın tek bir ürün olmadığını fark edeceksin. Ne demek tek bir ürün değil? Figma aslında 4 farklı üründen oluşan bir all-in-one platform. All-in-one platform olma sözcüğünü öylesine kurmadım. Bu önemli çünkü Figma hiçbir zaman ilk çıktığı ve temel değer teklifi olan birkaç özellik dışında işte biz bir design tool'uyuz dediler ve ardından birçok farklı yeniliğe imza attılar ve bünyesinde şu an aslında 4 farklı ürün var. Design tarafı zaten bizim ilgileneceğimiz taraf. Bunun dışında Build tarafında Figma'nın Demo özelliği var. Geliştiriciler için sunduğu ve whiteboard uygulaması var. Yine özellikle UX tasarımcıları için veya bir arada kolaboratif bir şekilde bir whiteboard üzerinde çalışması gereken herkes için aslında. Sadece UX tasarımcıları için değil. FigJam var ve çiçeği burnunda ürünü geçen sene release ettikleri Figma Slides var. Figma Slides bence enfes bir ürün. Ben yıllardır sunumlarımı Figma üzerinden yapan biri olarak Figma Slides inanılmaz bir soruna merhem oldu, inanılmaz bir sorunu çözdü. Dolayısıyla Figma tek bir ürün değil. Yani ihtiyacına göre farklılaşan, çeşitlenen bir ürün yapısına, ürün gamına sahip. Ki belki bilemeyiz, Config 2025'te yepyeni bir şeyler de getirebilirler, emin değilim. 2 senedir üzerinde çalıştıkları başka bir konu ise AI özellikleri. Elbette design tarafını direkt doğrudan ilgilendiren AI özellikleri hayatımıza girdi. Bende AI özellikleri neden yok diye sorarsan küçük bir dipnot vereyim hemen. AI özellikleri, yani daha doğrusu Figma'nın bu tarz büyük özellikleri smooth release yapılıyor. Yani öyle hard code herkese verilmiyor. Dolayısıyla AI özelliği bende yok diyorsan endişe etme, bir noktada olacak. Bende de 4-5 ay önce geldi. Zira ben Figma'nın ilk AI özellikleri çıktığında waitlist'e kayıt olmuştum. Bu sayede biraz erken erişme şansım oldu ve mükemmel çalışıyor AI özellikleri. Yani 2 senedir biraz böyle sekteye de uğradı gibi oldu. Sessizleştiler AI özellikleri konusunda. Bir şey söylememeye başlamışlardı. İnsanlar endişe etmişti fakat Bomba gibi geldi AI özellikleri. Bu da maalesef artık her ürünün mecbur olduğu ve bir şekilde içerisinde konumlandırdığı bir durum. Dolayısıyla Figma'ya burada kızamayız. Neden AI özellikleri getirdin diye. Çok duyuyorum internette işte böyle tasarımcı tasarımcılara soruluyor işte AI özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok sevmiyorum, ben çok kullanmıyorum. Aferin sana. <laughs> Aferin sana dinozor. Peki. Bizim ilgileneceğimiz kısım Figma'nın design kısmı. FigJam dediğim gibi bir whiteboard uygulaması, DevMode geliştiriciler için olan ve Figma Slides bildiğiniz slide yapmanızı yani sunum yapmanızı sağlayan yepyeni ürünü. Şu an ücretsiz Figma Slides ama eli kulağındadır bir ücretlendirmenin gelmesi noktasında. Çünkü Figma'da aynı Google gibi bir business yürütüyor. Yani ilk başta bir ürün çıkardıkları zaman ki FigJam'de ve DevMode'da da böyle oldu. Uzun bir süre bedava insanlara kullandırıyor. Oradaki iyileştirmeleri tamamladıktan sonra ve artık alfa sürümünden veya beta sürümünden neyse çıktıktan sonra ki Figma Slides'ı geçen ay beta sürümünden çıkardılar. Sonrasında ücret charge etmeye başlıyor. Valla ücret charge ederse ben açıkçası Figma Slides'ı alırım. Çünkü çok fazla işim oluyor ve bence şu an müthiş bir ürün. Ve her geçen günde yepyeni özellikler getiriyorlar. Naçizane tavsiye ederim. Peki Figma'nın şimdi 4 farklı üründen oluştuğunu anladık. Peki bu durumda biz ne yapacağız? Biz aslında design tarafıyla ilgileneceğiz. Yani Figma Design ile ilgileneceğiz. Hangi ürünü kullanmak istersen iste zaten FigJam ve DevMode ve Figma Slides aslında Figma Design'ın yani all-in-one platform demiştik ya, içerisine gömülü şekilde, entegre şekilde geliyor. Yani bu ürünleri farklı farklı kullanmanı gerektiren bir durum yok. Dolayısıyla farklı farklı indirip veya işte farklı farklı bir alana girip, workspace'e girip kullanmanı gerektiren bir durum yok. Design diye bir temel amiral gemisi uygulama var. Hepsi onun içerisinde. Figma'yı kullanmak istiyorum. Design tarafını kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Üye olacağım tabii ki. Get started for free diyorsun. Ardından bir e-posta adresi giriyorsun. Ben şimdi generated bir e-posta adresi gireceğim. Şöyle bir temporary email adresi üreteceğim kendime. Kendi e-posta adresimi vermek istemiyorum. Dümenden UX'in e-posta adresini de vermek istemiyorum. Bakalım. Üretsin. Üretti. Ardından bunu kopyalayacağım ve Figma'ya gelip e-posta adresiyle devam et diyeceğim. Bir şifre istiyor benden. Herhangi bir şifre belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Tamam. Ve aslında bu kadar, biliyor musun? <laughs> Madem bu kadardı niye konuştun? Aslında anlatmaya çalıştığım şey sana Figma'ya nasıl üye olacağını ya da Figma'yı nasıl indireceğini değil. Eminim bu videoyu izleyen sen Hatta sizin %90'ınız bunu zaten yapmıştır, yapıyordur, biliyordur. Bu çok kolay. Bunda bir sorun yok. Önemli olan burada Figma'nın esasen ne olduğu üzerine konuşmak istememdi. Dolayısıyla onu anlatmaya çalıştım. Hemen bakalım. Evet, verify maili gelmiş. Basıyorum. Verify etsin. Ve bu kadar. Figma'yı kullanmaya başladın. Şimdi Figma'yı kullanmaya başladın. Hemen e-posta verify oldu. Hemen sana birkaç tane soru soruyor ve bir onboarding sürecine sokuyor seni. Böyle hatta yeniliklerden de haberdar olalım. Continue. Buraları kendin doldur. Yani buraları uzun uzun anlatmayayım. Bir anlamı yok. Bunları sonradan da yapabilirsin. Sana kalmış. Hızlı hızlı geçiyorum. Niçin kullanmak istiyorsun diyor. Ne yapıyorsun diyor. Hadi tasarımcıyım diyeyim. Bak dikkat et. Bu arada güzel bir onboarding. Yani deneyim açısından da güzel. Sen burada bir şeyler seçtiğin zaman ona göre şekilleniyor burası. Nerede kullanacaksın diyor Figma'yı. İşte iş yerinde kullanacağım ya da freelance kullanacağım diyorum. Organizasyonun kaç kişilik diyor. Sadece <laughs> benim diyorum. Ya ve her organizasyonla yani takımına birini eklemek ister misin diyor. Burası önemli. Figma zaten en büyük temel değer teklifi de bu. All-in-one platform olmasının dışında kolaboratif çalışma imkanı tanıyan bu uygulama ki bu Figma'nın alameti farikalarından biriydi, çıkış noktasıydı. Dolayısıyla en önemli özelliği diyebiliriz. Haliyle Figma'nın çalışma mantığı da şu şekilde. Sen bir Figma account'u yarattığın zaman ister istemez Figma'da bir takımın oluşmuş oluyor. İşte az önce bir e-posta adresi verdik. Oradaki baştaki isimle Ahmet'in takımı diye bir takım oluşacak. Ve insanları buraya davet edebilir ve birlikte çalışabilirsin gibi bir bakış açısı var. Bu da önemli bir bakış açısı. Neyse biz şu anda kimseyi davet etmeyeceğiz ve skip diyorum. Ardından da daha önce Figma ürünlerini kullandın mı diyor. Continue diyorum. Ve sana hemen <laughs> planları çıkartıyor. Şimdi burayı da uzun uzun anlatmayacağım. Böyle bir ders gibi düşünme. Starter elbette en basit ve ücretsiz olan planı. Starter'ın dışında profesyonel ve organizasyon. Bu bana çok geliyor. Organizasyondan değil de yani profesyonel paketi almalı mıyım diye. Ya, bu işten para kazanıyorsan evet almalısın tabii ki. Yani bu işi bir yere kadar ücretsiz sürdürebilirsin. Bir yerden sonra ücretsiz sürdürmen çok mümkün değil. En iyi ihtimalle handoff tool'larını kullanmak için, yani dev tool'unu kullanmak ve kullandırmak için profesyonel pakete ihtiyacım var. Tasarım kütüphanesiyle çalışıyorsan ki eğitim serisi boyunca bunu göreceğiz, öğreneceğiz. Tasarım kütüphaneleriyle çalışıyorsan profesyonel plana ihtiyacın var. Kısacası profesyonel plana para kazanıyorsan bu işten ihtiyacın var. Yoksa zaten starter bir süre işini görür. Bu bana çok soruluyor. Ben de şey demek istemiyorum. Hemen profesyonel paket alın. Hayır, fiyatını görüyorsun yani. Hemen profesyonel paket alma. Fakat Bu işten ne zaman para kazanırsan karşılığını vermeye çalış bence ki şu özelliklerin çoğunu kullanabilirsin. Diğer türlü kullanamıyorsun. Pekala, profesyonel organizasyonu seçersek, bu arada organizasyon çok senin için değil. Genellikle şirket takımları için. Farklı özellikler çünkü içerisine sokuyor. İşte branch benim neredeyse hiç kullanmadığım en önemli özelliklerinden biri bu planın. Starter veya profesyonel. Şimdi starter diyelim ki para istemesin bizden. Continue diyorsun. Ardından ne için kullanacaksın diyor. Tasarım için mi kullanacaksın? Az önce anlattım uzun uzun. Hani design with Figma mı? Whiteboard yani FigJam mi? Yoksa slide mi üretmek istiyorsun? Bak. Ürünlerini de bu şekilde aslında prezente ediyor. Yani bu ürünler öylesine ürünler değil. Pekala, biz Design with Figma diyelim ve finish diyerek süreci tamamlayalım. Gördüğün gibi Figma <laughs> kuruldu. İndir kur başlanın karşılığı buydu. Doğal olarak aslında yapacağımız şey bundan ibaret. Bu bölümün de aslında sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde Figma'nın arayüzünü inceleyeceğiz birlikte. Ardından da yavaş yavaş kullanmaya başlayacağız. Ve fakat Figma'yı indirip kurup başlamak bu kadar kolay. Zor değil. Çünkü mass'e hitap eden bir ürün. Mass'e hitap eden bir ürün olduğu için aynı zamanda deneyim tasarımı için kullandığımız bir ürün. Doğal olarak deneyimi de çok basit bir şekilde bu halde tutmayı tercih etmişler ki çok iyi. Son olarak Figma'yı kullanırken senden istediğim şey, asla ama asla Figma'yı tarayıcında kullanma. Neden? Figma'yı tarayıcıda kullanmak demek tarayıcının kırılganlığına hapsolman demek. Tarayıcının kırılganlığı ne demek? İnternetin kesilir. Tarayıcın da çok fazla tab açıktır ki işte sen şey misin acaba? Yüzlerce tab'i aynı anda açık tutan insan mısın yoksa işin bittiğinde kapatan mısın? Ben asla yüzlerce tab açık yaşayan bir insan değilim. <laughs> Sağlıklı da değil zaten. RAM'ini şişiren bir durum. Dolayısıyla tarayıcı üzerinden bunu yapmak şu an artık çok güçlü bilgisayarlarımızın olduğu bir dünyada bile olsak çok sağlıklı değil. Çünkü Figma'nın bir tool'u var. Figma'nın tool'unu indirmeni ben istiyorum. Yani eğitim süresince ben Figma'nın tool'unu indirerek kullanacağım. Senden de ricam Figma'nın tool'unu indirmen. Dolayısıyla bu plugin bende niye çalışmıyor diye bana bir soruyla gelme. Tarayıcıda kullanıyorsan bilmiyorum niye çalışmıyor. Evet, söylediğim şey halis. Bazı pluginler tarayıcıda da çalışmıyor açıkçası. Şimdi Figma.com'un içerisinde Figma.com download diyelim. Bak hemen Figma.com'un altında download'u buldu. Ben Mac kullanıcısıyım. Mac kullanıcısı olduğum için Mac halini indiriyorum. Bastım. Mac'i indiriyor. Pekala. Şimdi bunu Open Disk Image diyelim. Gelsin buraya. Gel. Bak bundan ibaret. Tutuyorsun. Application içerisine sürüklüyorsun. Ben de şu an var olduğu için bana değiştireyim mi diye soracak. Hiç yoksa değiştireyim mi diye sormaz. Direkt yükler ve çalıştırmaya başlarsın. Bu kadar basit. Ardından da Figma Hemen çalışmaya başlar. Figma'yı yükledikten sonra tek yapacağım Search'ten gelen uygulamayı seçmek ve Figma'nın kurulmuş ve çalışmaya başlamış oluyor. Eğer Windows kullanıcısıysan da yine buradan Windows sürümünü indiriyorsun. Kurulumu açıyorsun. Yani setup'ı next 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 diyorsun. Konu kapanıyor. Evet. İlk adımı attık. Figma'yı kurduk. Figma'yı kurduktan sonra bu arada Figma'ya bu Ahmet üyeliğiyle giriş yaptığım için artık logout ve Ahmet'in profili de çıkıyor. Figma'yı kurduğun anda artık Figma'nın içerisindesin. Bak, free plandayım. Verdiğim mail adresinin başında bu yazıyordu. O yüzden böyle bir takım kurdu benim için ve Ahmet olarak hayatıma devam ediyorum. Bu kadar. Sen de Figma'yı eğer hala indirmediysen, kurmadıysan ve Figma'ya sign up olmadıysan, yani üye olmadıysan ol. Bir sonraki videoda Figma'nın arayüzünü inceleyelim ve devam edelim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.